O profil fotoğrafı neyle öyle?
İnlesin tüm ülke zaferinle. Ney?
Niye Dursun Özbek'e koydun profil fotoğrafına?
Discord'da mı? Biraz marjinallik, biraz da değişiklik kardeşim benim. Hep aynı şey olacak diye bir şey yok ya. Şu yayının linkini kopyaladım. Şuraya attım. Ondan sonra da ne yapacağım? Tak buradayım. Abi ne haber? Hemen gelmişler. Hemen gelmişler ya. Hemen ya. Ney? YouTube'a sonsuza kadar yeterince video almıyor. Bu ne de oğlum ne diyor lan bu?
Ne ara geldiniz ya? Bodrum'da mı çekiyorsun diyorlar abi. Haklılar.
Abicim ne bodrumu siz ne diyorsunuz ya? Allah Allah. Abi Doki'ye bak, acil fanart yaptım. Ne Doki'si lan? Anlamadım.
Okidoki. Okidoki.
Çünkü internet almıyor lan bilgisayar.
Vay.
Şaka mı oğlum bu?
Değişme zamanı gelmiş.
Bilgisayar değil, OBS almıyor yani.